Avrupa'dan İtalyan ustalar, yine dönemin önemli Osmanlı ustalarını buraya getirerek bu konağı yaptırmış. Konak oldukça özgün bir konak. Hatta işte Türkiye'nin yüz mimari şaheserinden biri kabul ediliyor. Özellikle ziyaretçiler iki tane odayı çok beğeniyorlar. Biraz da hikayesi bir rivayet üzerine tabii ki bu oldukça belirleniyor. İki tane işi olduğundan bahsedilir. Çakırların Şerif Ali Ağan'ın biri İstanbul'u biri İzmirli. İkisi de ayrı odası var ve odalar şu anda İstanbul'da odası, İstanbul odası ve İzmir odası şeklinde anılıyor. Ve bu o kadar romantik ki ağımız hanımlar özlem çekmesinler memleketlerine diye duvarlarında. İzmir odasında İzmir sülüheti, İstanbul odasında İstanbul sülüheti var ee, ve oldukça ihtişamlı odalar ikisi de. Mm-hmm.